Ülkü Ocakları'nın kurumsal web sitesine kazandırdığımız birbirinden değerli eğitsel içerikleri ücretsiz olarak Türk gençliğinin hizmetine sunuyoruz. Ecdadımızın kahramanlıklarıyla dolu hayat hikayelerini çocuklarımızın hafızasında kalıcı hale getirecek olan Türk Büyükleri okuma serisini dijital olarak okunabilir hale getirdik. Çocuklarımızın kolay ve hızlı bir şekilde Kur'an okumayı öğrenebilmesi için geliştirdiğimiz Kur'an Ocak'ta uygulamasına web sitemizden erişebilirsiniz. Dakikada okuduğunuz kelimeleri anlama kabiliyetinize göre ölçümleyen hızlı okuma testini aynı zamanda bir kitabı bitirme sürenizi de hesaplayacak şekilde geliştirdik. Genel kültür, tarih, coğrafya, spor gibi birçok kategoriden oluşan güncel soru havuzuna sahip bilgi yarışması ile bilgilerinizi test edebilirsiniz. Ayrıca daha birçok içeriğe erişebileceğiniz web sitemizden ayrılmadan eğlenceli bir mola verebilmeniz için geliştirdiğimiz birbirinden keyifli ve eğitsel oyunlar sizleri bekliyor.